Bugün Türk siyasi tarihinin karanlık dönemlerinden birinin yirmi sekiz Şubat'ın yıl dönümü. yirmi sekiz Şubat'ın yıl dönümünde bir kere daha hafızamızı tazeliyoruz ve milletimizin değerlerine düşmanlık eden her türlü girişimin tarihin çöplüğüne gitmesinin mukadder olduğunun altını çiziyoruz. Bu vesileyle bütün o yirmi sekiz Şubat'ın karanlığını yırtıp atan ve bu büyük demokrasi mücadelesini veren, bütün bu demokrasi mücadelesine önderlik eden Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kere daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Şu belgeyi arkadaşlarım birazdan size dağıtacaklar. Bu belge Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakan olarak imzasını taşıyor. Ve verdiği o büyük mücadelenin sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız başbakan olarak yirmi sekiz Şubat'ı hayata geçiren bütün genelge, talimatlar, bununla ilişkili Başbakanlık ve diğer kuruluşlar tarafından yürürlüğe koyulmuş tamim, eylem planı, yönerge, olur, direktif ve diğer adlar altında yürürlüğe koyulan bütün o karanlık belgeleri o büyük mücadelenin arkasından bu imzayla bertaraf etmiştir. Bu imza Başbakan olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası. Ama bu imza aynı zamanda milletimizin demokrasi mücadelesinin mührü. Bu imza aynı zamanda karanlık dönemlerin milletin iradesiyle Cumhurbaşkanımızın verdiği büyük mücadeleyle nasıl bertaraf edildiğinin de net bir göstergesi. Birazdan arkadaşlarım bu belgenin birer fotokopisini basın toplantımız bittikten sonra sizlere dağıtacaklar. Bugün parti olarak da bu konuyu değerlendiriyoruz. Bugün il başkanlığımızda İnsan Hakları Başkanlığımız vesayetten demokrasiye diye bir e, gündemle bu süreci değerlendirmektedir. Değerli arkadaşlarım, tabii dünden itibaren gündemdeki konu P K K terör örgütünün silahları bırakması, feshedilmesi ve lağvedilmesiyle ilgili oluşan gündem. Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakan olduğu dönemden itibaren milletimizin, vatandaşlarımızın üzerindeki yasakların kalkması, milletimizin üzerine kurulmuş vesayet tuzaklarının ortadan kaldırılması, vatandaşlarımızın kimliklerinin, hak ve hürriyetlerinin baskı altına alınması karşısına ortaya koyduğu iradenin sembol niteliğinde konuşmaları vardır. Bundan bir tanesi iktidarımızın ilk başladığı dönemlerde on iki Ağustos iki bin beşte Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Diyarbakır'da yapılan bir konuşmadır.
Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan olarak on iki Ağustos iki bin beşte Diyarbakır'da yaptığı konuşmada Türkiye ne kadar İstanbul ise, ne kadar Konya ise, Samsun ve Erzurum ise o kadar Diyarbakır'dır. Bu ülkenin her yerinin, her renginin, her kokusunun, her sesinin, her musikisinin farklı bir lezzeti vardır. Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur diye ifade etmişlerdir. Bu son derece tarihi bir konuşma, konuşmadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakan olarak on iki Ağustos iki bin beşte Diyarbakır'da yaptığı konuşma. Burada tabii Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur ifadesi son derece önemli, stratejik bir ifadedir. Çünkü bu ifade meseleyi sadece bir etnik mesele, sadece Türkiye'deki meseleleri bir mezhebi mesele olarak ele almamakta, bütün bu meselelerin çözümünün Türkiye'nin bütününü ilgilendiren bir demokrasi meselesi olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur ifadesinden sonra Sayın Cumhurbaşkanımız Kürt sorunu benim sorunumdur demiştir ve büyük demokrasi mücadelesinin bir parçası olarak vatandaşlarımız üzerinde, Kürt vatandaşlarımız üzerindeki yasakların kaldırılması için büyük bir mücadele vermiştir. Aynı iradeyi başörtüsü meselesi sadece bir kesimin değil, bu milletin tamamının sorunudur diyerek de ortaya koymuştur. Aynı mücadeleyi orada da vermiştir. Nitekim Alevi canlarımızın karşı karşıya olduğu yasaklar karşısında da bu da sadece bir kesimin sorunu değil, bütün Türkiye'nin sorunudur diyerekten bu meseleye de böyle bakmıştır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin meselelerinin çözümü için ortaya koyduğu irade, genel demokratikleşme perspektifi, hukuk devletinin niteliklerinin yükselmesi, vesayet süreçlerinin ortadan kaldırılmasıdır. Bu çizginin devamı olarak zaten Sayın Cumhurbaşkanımız Büyük Kongremizde yeni dönemi Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaşacak bir eylem planının ana maddelerini açıklamıştır ve önümüzdeki günlerde bunun detaylarını ifade edecektir. Yine demokrasimizin standardını yükseltecek, vatandaşımızın her alandaki kaliteli hizmet almasının önünü açacaktır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın siyasi hayatı memleketimizdeki sorunların demokrasinin standartlarının yükseltilmesi yoluyla çözülmesinin çok özel stratejilerini ve yaklaşımlarını barındırmaktadır.
Dolayısıyla yasaklarla, baskılarla, bir şekilde yıllar içerisindeki haksızlıklarla oluşturulmuş Kürt sorunu da, başörtüsü sorunu da Sayın Cumhurbaşkanımızın bu iradesi sayesinde çözülmüştür. Ve memleketimizdeki pek çok sorun Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu bu iradenin demokrasi yoluyla, milli irade yoluyla çözülmesinin son derece açık ve net örneklerini taşımaktadır. Bugün geldiğimiz noktada artık terörsüz Türkiye hedefine ulaşma zamanı olduğunu ifade ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın iç cepheyi güçlendirme çağrısı yapmasının arkasından, Sayın Cumhurbaşkanımızın iç cepheyi güçlendirme şeklindeki iradesini net bir şekilde ortaya koymasının ve daha sonra bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada ayrıntılı bir şekilde ifade etmesi, arkasından Sayın Devlet Bahçeli'nin tarihi çağrısı, Türkiye'de bütün Orta Doğu'da başlayan karanlık süreçlere karşı yeni bir, bütün bu dalgayı göğüsleyecek ve bölgede kardeşliği artıracak, Türkiye'nin içerisinde de iç cepheyi güçlendirecek yeni bir mesaj, yeni bir davet, yeni bir çağrı, yeni bir irade olarak ortaya çıkmıştır.